Ya burası ha, daha lüksmüş. Oh, ama çıkmaz sol sağ.
Gel otur.
Ben oturmuyorum, sen oturacaksın. Ben ciğerimi yiyorum.
Ya sen başka bir şey ye.
Başka bir şey bakacağız. Karnım aç değil aslında da. Neyse. Böyle mi oturuyor?
Burası seninmiş bak.
Tamam.
Klima esiyor, istersen buraya otur.
Ben şöyle klimanın altına oturmayayım. Hem ortaya. Tamam böyle olur. Kusura bakma kardeşim.
Önemli değil abi.
Heh.
Sıkıntı yok.
Klima şey yapmasın, uçarsın.
Problem değil.
Bu çekim yapmak serbest mi bu Niyazi?
Serbest abi, çekebiliriz.
Tabii. Niyazi Usta'yı Edirne'de duyduk.
Buyurun.
Hanıma bakıyorsunuz.
Ben ciğer alacağım.
Ciğer. Siz bir şey istiyor musunuz?
Ne var bu? İşte bana ne var bu?
Köfte var, tavuk şiş, tavuk pirzola, kaşarlı köfte.
Köfte olmazsa da tavuk şiş alayım ben.
Tavuk şiş bir tane. Bir tane ciğer.
He.
Evet.
İçecek ayran, kola, fanta.
Ben de ayran alayım.
Ayran.
Ben de ayran alayım.
Ayran.
Bu Niyazi Usta'nın özelliği nedir? Eski bir şey mi bu? Bütün ürünler burada gördüğüm kadarıyla.
Evet abi.
Edirne'nin en ünlü ustası Ciğerci Niyazi Usta. Kaç yıllık ustamız?
Piyaz, piyaz salata ister misiniz?
Piyaz da alalım.
Ustamız ne kadar şey geçmişi?
Piyaz bir tane. bin dokuz yüz seksen üçten beri var abi.
bin dokuz yüz seksen üç Ciğerci Niyazi Usta. Bakın
Bir tane tavuk şiş var. Tavuk şiş.
bütün ünlüler gelmiş burada yemek yemiş. Öyle meşhur bir yer abi. Aklına kim geliyorsa bu ciğerciye uğramış abi.
Ben Mesut da gelmiş.
Ya ben de geldim. Ya bunlar, bunlar geldi, biz de bu konvoya katıldık. Hanım bana çekme diyor ama dayanamadım, çekeyim. YouTube'a koymasam bile bende dursun. Paylaşmak için.
Niye böyle yerleri çek, ben sana çekeyim değil mi?
Her şeye karışıyor bizim. Hatun'un sıkıntısı var benimle ilgili. Bu gerçek yani. Aklına kim gelirse burada. Ha, Levent Usta. Gördüğünüz bütün şeyler burada. Niyazi Usta ile beraber adam olayı büyütmüş. Meşhur olmak böyle bir şey. Evet, Niyazi Usta'yı görüyorsunuz.
Mekanımız ünlülerle dolu. Ünlüler restoran sofralarmış. Buraya Niyazi Usta'da gelip gidip yemek yiyenlerin alayı burada. Şişman halleri. Bakın bakın zayıf halleri. Şuraya bile gelmiş burada. Lan isterse Trump gelsin, çok önemli değil ama yani yemeğe meşhursa bakarız. Tanju Çolak. Alayı burada abi. Zamanında FETÖ'cü Abdullah Gül de gelmiş. Memati burada. Neyse, Abdullah Gül'ü sevmiyorum ben. Kalleş olduğu için. En yakın adamını sattığı için, FETÖ'cü olduğu için. Gerçek bir şey. Biz olanlarıyız. Atatürk'ün torunlarıyız. Fatih'in torunlarıyız. Hizmete geçen hepsine teşekkür ediyoruz. Buyurun. Ayşe burada. Kurtlar Vadisi burada. Masalar kaçırdım ne diyor abi? Deniz Baykal. Bütün ünlüler gelmiş arkadaşlar. Kenan bile gelmiş İmirzalıoğlu. Evet. İkinci şube açmış Niyazi Usta. Niyazi Usta'nın büyük reklamını biz de yaptık orada beraber. Fatih Terim. Beyaz balık bu. Evet. Yayının kısaca böyle önemli. Masamızı kurduk. Altını burada görüyorsunuz. Eyvallah. Dediğimiz gibi hizmet olduğu için biz tavuk kuş söyledik. Ciğer biraz sonra geliyor değil mi ancak? Ön pazar.
Hı, herhalde hepsi.
Ön pazar. Afiyet şeker olsun. Geldiğimizde değdi herhalde. Hanım en azından memnun kalacak kesin. Niyazi Usta özellikle Bülent Ersoy. Bunu tanıyamadım. Yani hepsini tanımak zorunda değil. Bu da Kapuska. Evet. Niyazi Usta'nın mekanından selamlar, sevgiler.
Niyazi Usta hangisiymiş sahibi?
Niyazi Usta şu arkadaş. Bakalım şurada ne yazıyor. Fenerbahçe tesislerine.
Temel atma töreni için Edirne'ye gelen kulüp başkanı Aziz Yıldırım, Edirne tava ciğerinin tadına baktı. Meşhur lezzet için ciğerci Niyazi Usta'yı tercih eden Başkan Yıldırım çıkışta basın mensupları sorularına cevaplamadan asist mekanından ayrıldı.
Kim gönderdi?
Evet, Aziz Bey buraya uğramış abi.
Söylesene ona göre kim gelecek?
Havadan da uğramış bayanla beraber. Şurayı görüyorsunuz. Efendim, havayı gelmiş. Emeğinize sağlık. Tıklamayı unutmayın. Burada emek var. Haklarımı haram etmem ama gönlüm kırılır ya. Çekimi yaptık. Niyazi Usta'ya uzun başarılar diliyoruz. Yaşam boyunca üç dört lira dükkan açsın, on tane açsın. Zincirlere daha şey yapıyoruz.